on yedinci Söz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna cealna ma alel ardı zineten leha linebluvehum eyyuhum ahsenu amela ve inna leca'ilûne ma aleyha sa'iden curuza ve mel hayatud dünya illa la'ibun ve lehv. Bu söz iki âli makam ve bir parlak zeylden ibarettir. Halik-i Rahim ve Rezzak-ı Kerim ve Sani Hakim şu dünyayı alem-i ervah ve ruhaniyat için bir bayram, bir şehrayin suretinde yapıp, bütün esmasının garayib-i nukuşuyla süslendirip, küçük büyük, ulvi süfli her bir ruha, ona münasip ve o bayramdaki ayrı ayrı hesapsız mehasin ve inamattan istifade etmeye muvafık ve havasla mücehhez bir ceset giydirir. Bir vücudu cismani verir, bir defa o temaşagaha gönderir. Hem zaman ve mekan cihetiyle pek geniş olan o bayramı, asırlara, senelere, mevsimlere, hatta günlere, kıtalara taksim ederek her bir asrı, her bir seneyi, her bir mevsimi, hatta bir cihette her bir günü, her bir kıtayı birer tayfe ruhlu mahlukatına ve nebati masnuatına birer resmi geçit tarzında bir ulvi bayram yapmıştır. Ve bilhassa ruy zemin, hususan bahar ve yaz zamanında, masnuat-ı sagirenin tayfelerine öyle şaşalı ve birbiri arkasında bayramlardır ki, tabakat-ı âliyede olan ruhaniyatı ve melaikeleri ve sekene-i semavatı seyre celbedecek bir cazibedarlık görünüyor. Ve ehli tefekkür için öyle şirin bir mütalagah oluyor ki, akıl tarifinden acizdir. Fakat bu ziyafet-i ilahiye ve bayram-ı Rabbaniye'deki ismi Rahman ve Muhyi'nin tecellilerine mukabil, ismi Kahhar ve Mümit, firak ve mevtle karşılarına çıkıyorlar. Şu ise vesiyat rahmeti külle şeyin rahmetinin vüs'at-i şumulüne zahiren muvafık düşmüyor. Fakat hakikatte birkaç ciheti muvafakatı vardır. Bir ciheti şudur ki, Sani-i Kerim, Fatır Rahim, her bir tayfenin resmi geçit nöbeti bittikten ve o resmi geçitten maksut olan neticeler alındıktan sonra, ekseriyet itibarıyla dünyadan merhametkerane bir tarzla tenfir edip usandırıyor. İstirahate bir meyil ve başka bir aleme göçmeye bir şevk ihsan ediyor. Ve vazife-i hayattan terhis edildikleri zaman, vatan-ı aslilerine bir meyelan-ı şevkengiz ruhlarında uyandırıyor. Hem o Rahman'ın nihayetsiz rahmetinden uzak değil ki, nasıl vazife uğrunda mücadele işinde telef olan bir nefere şehadet rütbesini veriyor ve kurban olarak kesilen bir koyuna ahirette cismani bir vücudu baki vererek sırat üstünde sahibine Burak gibi bir bineklik mertebesini vermekle mükafatlandırıyor.
Öyle de sair ziruh ve hayvanatındaki kendilerine mahsus vazife-i fıtri Rabbaniyelerinde ve evamir-i Sübhaniye'nin itaatlerinde telef olan ve şiddetli meşakkat çeken ziruhların onlara göre bir çeşit mükafat ruhaniye ve onların istidatlarına göre bir nevi ücret-i maneviye, o tükenmez hazine-i rahmetinde bayit değil ki bulunmasın. Dünyadan gitmelerinden pek çok incinmesinler, belki memnun olsunlar. La ya'lemul gaybe illallah. Lakin ziruhların en eşrefi ve şu bayramlarda kemiyet ve keyfiyet cihetiyle en ziyade istifade eden insan, dünyaya pek çok meftun ve müptela olduğu halde, dünyadan nefret ve alem bekaya geçmek için eser-i rahmet olarak iştiyakengiz bir halet verir. Kendi insaniyeti dalalette boğulmayan insan o haletten istifade eder. Rahat-ı kalple gider. Şimdi o haleti intac eden vecihlerden numune olarak beşini beyan edeceğiz. Birincisi, ihtiyarlık mevsimiyle dünyevi, güzel ve cazibedar şeyler üstünde fena ve zevalin damgasını ve acı manasını göstererek o insanı dünyadan ürkütüp o faniye bedel bir baki matlubu arattırıyor. İkincisi, insanın alaka peyda ettiği bütün ahbaplardan yüzde doksan dokuzu dünyadan gidip diğer bir aleme yerleştikleri için o ciddi muhabbet saikasıyla o ahbabın gittiği yere bir iştiyak ihsan edip mevt ve eceli mesrurane karşılattırıyor. Üçüncüsü, insandaki nihayetsiz zayıflık ve acizliği bazı şeylerle ihsas ettirip, hayat yükü ve yaşamak tekalifi ne kadar ağır olduğunu anlattırıp, istirahate ciddi bir arzu ve bir diyar-ı ahire gitmeye samimi bir şevk veriyor. Dördüncüsü, İnsan-ı mümine nur-i imanla gösterir ki, mevt idam değil, tebdili mekandır. Kabirse zulümatlı bir kuyu ağzı değil, nuraniyetli alemlerin kapısıdır. Dünya ise bütün şaşasıyla ahirete nispeten bir zindan hükmündedir. Elbette zindanı dünyadan bostanı cinana çıkmak ve müziç dağdağ hayatı cismaniyeden alem-i rahata ve meydanı tayaran-ı ervaha geçmek ve mahlukatın sıkıntılı gürültüsünden sıyrılıp huzur-u Rahman'a gitmek bin canla arzu edilir bir seyahattir. Belki bir saadettir. Beşincisi, Kur'an'ı dinleyen insana Kur'an'daki ilmi hakikati ve nur-u hakikatle dünyanın mahiyetini bildirmekliğiyle dünyaya aşk ve alaka pek manasız olduğunu anlatmaktır. Yani insana der ve ispat eder ki, dünya bir kitab-ı samedanidir. Huruf ve kelimatı nefislerine değil, belki başkasının zat ve sıfat ve esmasına delalet ediyorlar. Öyleyse manasını bil, al, nukuşunu bırak, git. Hem bir mezradır. Ek ve mahsulünü al, muhafaza et. Müzahrefatını at, ehemmiyet verme.
Hem birbiri arkasında daim gelen geçen ayneler mecmuasıdır. Öyleyse onlarda tecelli edeni bil, envarını gör ve onlarda tezahür eden esmanın tecelliyatını anla ve müsemmalarını sev ve zevale ve kırılmaya mahkum olan o cam parçalarından alakanı kes. Hem seyyar bir ticaretgahtır. Öyleyse alışverişini yap, gel ve senden kaçan ve sana iltifat etmeyen kafilelerin arkalarından beyhude koşma, yorulma. Hem muvakkat bir seyrangahtır. Öyleyse nazar-ı ibretle bak ve zahiri çirkin yüzüne değil, belki cemil-i bakiye bakan gizli güzel yüzüne dikkat et. Hoş ve faydalı bir tenezzüh yap, dön ve o güzel manzaraları ira eden ve güzelleri gösteren perdelerin kapanmasıyla akılsız çocuk gibi ağlama, merak etme. Hem bir misafirhanedir. Öyleyse onu yapan mihmandar-ı kerimin izni dairesinde ye, iç, şükret. Kanunu dairesinde işle, hareket et. Sonra arkana bakma, çık git. Herzekerane, fuzuli bir surette karışma. Senden ayrılan ve sana ait olmayan şeylerle manasız uğraşma ve geçici işlerine bağlanıp boğulma gibi zahir hakikatlerle dünyanın iç yüzündeki esrarı gösterip dünyadan müfarakatı gayet hafifleştirir. Belki hüşyar olanlara sevdirir ve rahmetinin her şeyde ve her şeyinin de bir izi bulunduğunu gösterir. İşte Kur'an şu beş vecce işaret ettiği gibi başka hususi vecihlere dahi ayat-ı Kur'aniye işaret ediyor. Veil o kimseye ki şu beş vecihten bir hissesi olmaya. on yedinci sözün ikinci makamı. Haşiye. Bu ikinci makamdaki parçalar şiire benzer fakat şiir değiller. Kasti nazmedilmemişler. Belki hakikatlerin kemali intizamı cihetinde bir derece manzum suretini almışlar. Bırak biçare feryadı, beladan gel tevekkül kıl. Zira feryat bela ender, hata ender beladır bil. Bela vereni buldunsa ata ender, safa ender beladır bil. Bırak feryadı, şükür kıl, menendi bela bil, dema keyfinden güler hep gül mül. Ger bulmazsan bütün dünya cefa ender, fena ender, hebadır bil. Cihan dolu bela başında varken ne bağırırsın küçük bir beladan? Gel tevekkül kıl. Tevekkülle bela yüzünde gül. Ta o da gülsün. O güldükçe küçülür, eder tebeddül. Bil ey hodigam, bu dünyada saadet terki dünyada. Hüdabin isen o kafidir. Bıraksan da bütün eşya lehinde. Ger hodbin isen helakettir. Ne yaparsan bütün eşya aleyhinde.
Demek terki gerektir her iki halde bu dünyada. Terki demek, hüda mülkü, onun izni, onun namıyla bakmakta. Ticaret istiyorsan ger, şu fani ömrünü bakiye tebdilde. Eğer nefsine talip isen, çürüktür, hem temelsiz de. Eğer afakı ister isen, fena damgası üstünde. Demek değmez ki alınsa, çürük maldır hep bu çarşıda. Öyleyse geç, iyi mallar dizilmiş arkasında. Siyah dutun bir meyvesi. O mübarek dut başında, eski Said, yeni Said lisanıyla söylemiştir. Muhatabım Ziya Paşa değil, Avrupa meftunlarıdır. Mütekellim nefsim değil, tilmizi Kur'an namına kalbimdir. Geçen sözler hakikattir, sakın şaşma. Hududundan hazer aşma. Ecanip fikrine sapma, dalalettir kulak asma, eder elbet seni nadim. Görürsün en ziyadarın, zekavette alemdarın, o hayretten der daim, eyvah kimden kime şekva edeyim, ben dahi şaştım. Kur'an dedirtir, ben de derim, hiç de çekinmem. Ondan ona şekva ederim, sen gibi şaşmam. Hak'tan hakka feryat ederim, sen gibi aşmam. Yerden göğe dava ederim, sen gibi kaçmam. Ki Kur'an'da hep dava nurdan nuradır, sen gibi caymam. Kur'an'dadır hak hikmet, ispat ederim, muhalif felsefeyi beş para saymam. Furkan'dadır elmas hakikat, dercan ederim, sen gibi satmam. Halktan hakka seyran ederim, sen gibi sapmam. Dikenli yolda tayran ederim, sen gibi basmam. Ferşten arşa şükran ederim, sen gibi asmam. Mevte ecele dost bakarım, sen gibi korkmam. Kabre gülerekten girerim, sen gibi ürkmem. Ejder ağzı, vahşet yatağı, hiçlik boğazı sen gibi görmem. Ahbaba kavuşturur beni, kabirden darılmam, sen gibi kızmam. Rahmet kapısı, nur kapısı, hak kapısı, ondan sıkılmam, geri çekilmem. Bismillah diyerek çalıyorum. Haşiye, eyvah diyerek kaçmıyorum. Arkama bakmam, dehşet de almam. Elhamdülillah diyerek rahat bulup yatacağım. Zahmeti çekmem, vahşette kalmam. Allahu Ekber diyerek ezanı haşrı işitip kalkacağım. Haşiye, İsrafil'in ezanını fecr-i haşirde işitip Allahu Ekber diyerek kalkacağım. Salat-ı Kübra'dan çekilmem, Mecma-ı Ekber'den çekinmem. Mahşer-i Ekber'den çekinmem, Mescid-i Azam'dan çekilmem. Lütfu Yezdan, Nuru Kur'an, feyzi iman sayesinde hiç üzülmem. Durmayıp koşacağım, Arş-ı Rahman zilline uçacağım, sen gibi şaşmam inşallah.